Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Turkcell'den bir gigabayt internet almayı ücretsiz olarak göstereceğim. Yeni çıkan bir kampanya. Lütfen öncelikle kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonra hemen videomuza geçelim. Yapmanız gereken, açıklamaya koyduğum linkten uygulamayı indireceğiz. Link şöyle bir link olacak. Gördüğünüz gibi linke tıklıyorsunuz. Açıklamada var. Altta hemen. yedi saniye boyunca bekliyoruz bu sitede. Bilmeyenler için gösteriyorum şu an. Bilenler vardır biliyorum. Şimdi reklama geçtiği tuş geldi. Oraya tıklıyorsunuz. Sizi bir siteye gönderiyor. Buradan geri tuşuna basıyorsunuz. Bir daha basıyorsunuz reklamı geçe. Bir daha geri tuşuna gelip bu sefer sitemize gidiyorsunuz. Ve bu uygulamayı indiriyorsunuz. İndir tuşu var hemen şurada yeşil olarak. İndirdikten sonra telefonunuza kuruyorsunuz. Kurduktan sonra uygulamayı açıyorsunuz. Hemen şurada Hopili ol diye Hopili ol'a basıyorsunuz. Buraya numaranızı yazıyorsunuz. Turkcell'li olmanız gerekiyor bunun içinde. Zaten Turkcell'li olarak belirttim. Size bir kod geliyor numarayı yazdıktan sonra. Kodu alıyoruz. İzin verin aşağıda. Direkt kodu kendisi giriyor zaten. Sonra bizi böyle bir yere gönderdi. Buraya isminizi, soyadınızı, her şeyinizi yazıyorsunuz. Ben hemen yazıyorum arkadaşlar. Bilgileri girdikten sonra sizden bir davet kodu istiyor. Davet kodunu ben size söyleyebilirim video içerisinde ya da yazmanıza gerek kalmıyor. Söylersem eğer yazarsanız daha iyi olacak. Üyeliği tamamla diyorsunuz sonra. Burada hemen altta kapat diyor zaten. Kapata basıyorsunuz. Ve buraya geliyorsunuz. İzin verin buna. Böyle bir yere geldiniz. Hemen şurada çark var. Çarka bakın. Hemen çarka tıklıyorsunuz. Şans senin olsun diye bir yere gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bekliyoruz. Ve bizi bir çarka gönderdi. Bu çarkı her, her gün yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Turkcell'ler her gün yapabiliyor. Ve şans olarak çıkıyor arkadaşlar. İnternet çıkıyor, dakika çıkıyor. Ve çarka tıklıyoruz. Çevirdim ben. Bakalım ne çıkacak. Şans arkadaşlar. Bazılarına internet çıkıyor, bazılarına hediye çeki çıkıyor. Her gün her gün yapabiliyorsunuz bunu. Açıklamadan indirebilirsiniz uygulamayı. Bana Filmbox üyelik teklif çıktı. Bir aylık ücretsiz Filmbox Live üyeliği kazandım diyor. Siz internette kazanabiliyor, kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar kolay bir şekilde kazanabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hesabım da bu benim. Gördüğünüz gibi. Davet kodunu da söylüyorum. Davet kodu gördüğünüz gibi şurada hemen iki Z D V U elli beş. Bunu yazarak, davet kodunu yazarak e, girebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.